Instagram'dan bir tane fan club aç oğlum.
Adam koşarak geliyor ama.
Lan manyak mısınız?
Erkeklerin dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
İstiyorsunuz mu?
Yeah, işte böyle.
Overlock değil, overlock değil, overlock değil.
İsteyen gelsin bakalım.
Motor geldi ayağınıza, motor.
Motor geldi ayağınıza işte.
Motor, motor.
Ne oldu? Günay gel lan buraya.
Biraz daha var, motor.
Motor.
Aferin sana.
Ya hayatım bu ev olmaz diyorum. Pahalı diyorum. Anlamıyorsun ha.
Ne? Anlamadım ya. Çok gürültü var burada.
Ya diyorum ki bu ev olmaz diyorum. Pahalı diyorum.
Ya niye olmasın, ne güzel bahçesi bak.
Ya bahçesi var da işte parası da var.
Burada garaj var.
Tabii tabii senin için sıkıntı yok.
Ya
Burada parayı veren benim.
İyi tamam. Hep öyle zaten.
Ya şey diyeceğim. Bizim şimdi şey aradı da tüp istiyorlarmış evden.
Kim istiyor?
Ya evden tüp istiyorlar da bizim tüpçünün numarası var mı? Geçen sana vermişti yani.
Var sanırım ya. Bir dakika bir. Neredeydi o? Bir bakayım.
Bir ara da onu gelsin ya.
Tüpçü.
Aha no!
Aha burada.
Tüp alacak mısınız?
Reis bir insan aşağı.
Aa.
Oo.
Seni tanıdım ben. Aa, seni de tanıdım.
Var ya iyi insan iyi lafın ne derlerdi? O nasıl bir cümleydi dayı sen bilirsin.
O Türklerin lafı, iyi insan lafını üstüne gelir. Öyle bir şeydi.
Evet dayı vallahi dedim şimdi bir tüpçü aradı evde tüp bitmiş biliyor musun? Tüp istiyorlardı.
Tüp mü bitti yoksa para mı bitti? <laughs>
<laughs> Dayı sen var ya sen çok inceden vuruyorsun lütfen.
Anlarsın ya. Bak, bir dinle beni şimdi. Müşteriler akın akın, telefonum susmuyor.
Dayı anladım sen vallahi senin bu tüpçülükten diğer iş daha çok götürüyor değil mi para?
Yemin ediyorum sana.
Daha iyi para getiriyor.
Tabi tabi tabi. Bak şimdi. Mekan hazır. Aynı yer, tamam mı? 5 dakikalığına 5000 dolar. 2,5 2,5 kırışırız, tamam.
Ya dayı şimdi tamam da biz zaten şimdi bir eve bir tüp alacağız. Onun dışında dayı bir gelsene ya. Ay pardon dayı gel.
Tamam, ben sana tüpü bedavaya veririm. Dur şu arabayı çekeyim yola.
Bir arabayı bir sağa çek de dayı.
Yola kaldı. Hangi ev sizin, o parka çekeyim. Otoparka çekeceğim.
Şu arkadaki görüyor musun bak ha? Gel diğerine ha. Gel gel gel. Yasemin gel sen de. Vallahi dayı bu evi almayı düşündük de pahalı dediler ya. Senin arkadaş falan var mı?
Ya oğlum.
Ya al işte ya, al işte.
Sana diyorum ki 10 gün çalışalım, bu ev sizin.
10 gün benle mi çalışacaksın? Kimle çalışacaksın dayı?
Beraber işte üçümüz. Bunun gideri var yani küpelerin. Atlayın hadi, atlayın atlayın.
Oha.
Az laf boş iş, şey çok iş pardon.
Tamam ben kasaya binerim Yasemin sen bin. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Yasemin canım benim.
Yasemin dikkat et araya çantanı koyar mısın?
Efendim.
O araya o vites olan yeri var ya çantanı koyar mısın lütfen?
Dur. Tamam koydum.
Elim eli kayarsa ben arkadayım.
Koydum. Tamam.
Şşş, sessiz
Dayı elini ayağını oynamasın ha, bak buradan görüyorum.
Lan sus. Şerefsiz. Çay elinden öteye gidelim yerli yerli gidelim ya.
Tamam dayı, tamam dayı.
Tüpçü! Tüpçü!
Dayı var ya, millet senin tüpçü değil başka bir şey olarak biliyor da neyse.
Sus sus. Sonra polis gelecek. Şuraya park edelim. Aracın kasasında olacak şey. Şimdi bakın çocuklar, telefonu elime alıyorum. Hazır mı?
Evet.
Burası ne diye
Bilmem.
Bilmem dayı. Sen kimi çağıracaksın şimdi ya? Yasemin.
Ben.
Bak bu adam geçen geldiğimizde telefonu eline aldı. Birden 2-3 kişi geldi. Bu şimdi buraya toplamasın hepsi.
Aynen. Vallahi korkuyorum şu an ama inşallah bir şey olmaz.
Anladım.
geçiyor? Tamam. Ben şimdi mesajı tüm ülkeye yaydım. Sorun yok.
Tamam dayı, bakalım gelen olacak mı? Senin çocuklar gelir mi bilmem. Ama dayı bak ayıp ediyorsun. Tanıdık tanıdığa bunu yapar mı bilmiyorum.
Allah bak şimdi.
Dayı çatışma mı çıktı dayı?
Boş ver boş ver bizim çocuklar.
Ha, tanıdık yani.
Lan pş, pş, hop Serhat. Serhat.
Buyur dayı.
Şey, işin var mı?
Yok.
Tamam gel, sana bir işimiz var.
Gel gel gel.
Gel içeriye park et, içeriye.
Dayı bu Serhat kim?
Vallahi bilmiyorum ki. Herkes tanıyor beni bu şehirde. Aha geldi bizimki.
Nasıl gireceğim dayı?
Dayı ne
Nasıl gireceksin? Bekle. Gir direkt ya, çarpa çarpa nasıl?
Dedem gel dedem.
Tamam park.
Oğlum ne oluyor lan?
Aha geldiler.
Oha! Oha!
Oo.
Şimdi hoş geldiniz çocuklar.
Dedem. Hoş bulduk.
Şimdi beyler açılışı kim yapmak istiyor?
Ya ben çocukları getirdim.
Ben.
Milli olacaklar ilk defa.
Tamam. Oo ilk defa.
<laughs> Oğlum bir dakika bir dakika. İlk defa ne lan?
İlk defaysa indirim yaparım bak.
Aynen bunlar ilk defa olacak.
Normalde 10.000 dolar ama size 5 yapıyorum tanıdığımız için.
Ya bu kadar çok.
Tamam dayı.
Şimdi gördün sen, çok konuşma Maria.
Dayı ayıp ediyorsun ha dayı.
Rus Maria, ondan sonra annesi Türk, babası Rus. O yüzden güzel bir şey.
Kanki senin videonu izle.
Her neyse şimdi beyler açılışı kim yapacak? 5000'i verin bana elden. Vereyim size. 5 dakika siz.
Abi bana şey ver. 5000 TL ver.
Bu arada arkadaşlar dayım mahallenin şeycisi yani. Neyse.
Opel atsın. Bende yok şu an üstünde.
Tamam sonra da ver. Sonra da verirsiniz.
Sonra geliriz dayı.
Sorun yok. Kim giriyor şimdi?
Ben sonradan vereceğim. Ben sonradan.
Tamam açılışı ben gel ben 10 açılışı
Oğlum lan
Açılışı sen mi yapacaksın?
yaparım.
sakin lan sakin.
Maria.
Ya beni sana.
Takip et.
Gel nerede? Kuytu köşe var mı dayı?
Sana telefondan yazacağım. Git al onu arabayla götür.
Tamam dayı.
Sonra getirir.
Gel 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 beni takip et gel.
Oğlum ne öf öf lan. Beyler alo.
Gençler size emanet.
Ya bir şey yap, bir şey yapsana ya.
Maria, Maria, Maria beni dinle hadi. BMW bin şuradaki bak siyah.
Mario bir şey yapıyorsun da bu adamlar beni burada döver. Vallahi burada öldürürler bizi.
Şerefsizsiniz.
Hadi hadi Aslı binin halledin şu işi hadi. Gel buraya gel gel. Kaan gel.
Siz gelmeyin lan ben pompaya gidiyorum. Gelmeyin lan
Lan senin ben süreceğin.
Oğlum ne oluyor lan?
İnseniz oğlum arabada.
Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Yürüyün lan. Yürüyün lan grup mu yapacaksınız?
Açılın açılın açılın. Grupsa 15 alın.
Oh, tamam.
Oğlum yapma.
Ulan dayı.
Yok grup mu?
5. Tamam hadi git içini hallet gel.
Senin amına korum.
2 dakika.
Ya dayı.
Kaan.
Büyük üçkağıtçısın ha.
Ha. Oğlum bak diyorum sana fena.
Abi ben sonradan parasını vereceğim.
Lan.
Tamam mı abi?
Tamam sorun yok. İkinci sıraya girin şuraya. Sıraya girin. Şimdi kim giriyor şeyden sonra hadi sonra?
Ben.
Tamam. İsmin ne senin? Çocuk adam.
Halil.
Halil. Tamam.
Arkadaşlar bu arada şuraya geçeyim sesleri gelmesin de. Güzel rol dönüyor bakalım ne olacak. Devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben gideyim şöyle. Şimdi dayı ben gidiyorum.
Nereye
Dayı yani böyle olmaz ha, ben sana söyleyeyim yani şeyini çıkardım. Yani bütün mahalle senin şeyci diye biliyor. Zaten dayı nerede desem burayı gösteriyorlar. Tamam mı? Tüpçü yalan yani. Tüpçülük yalan yani. Bak şimdi bak. Kaç dakika dedim, bir saat oldu. Neredeler dayı?
gidiyorsun? Tamam tamam telefondan yazdım ona ben. Allah Allah.
Aa, çatışma çıktı dayı ya.
Yine çatışma çıktı.
Dayı yakından geliyor dayı.
Tamam tamam. Geldi.
Ula ya benim. Ben de giderdim aslında.
Performansı nasıldı?
Of of dayıcım bu ne böyle ya? Sen nasıl bir şey eğitmişsin böyle ya?
Öyle öyle.
Vallahi. Üf.
Beğendin mi Maria, beğendim.
Kartel.
Ha, çok beğendim. Pislik.
Bir tur da ben atayım mı be Kaan?
Hayır.
Şerefsiz AK.
Abi bana yemek verebilir misin?
Pisliksin sen var ya, pisliksin sen, pislik.
Bir tur bir tur.
Abi çok iyi ya.
Kaç benden gel. Kaçma gel buraya. Hey.
Abi yemek verir misiniz? Yemek verir misiniz?
Biz yemekçi miyiz oğlum?
Kartal abi yemek verir misin?
Aşçı mıyım ben? Allah Allah.
Abi Kartal abi.
Tavuğu çağır, tavuk versin. Maria hadi iyisin.
Neyse dayı dayı tamam yeter ya, ben gidiyorum. Beni bir bıraksana mahalleye.
Tamam eve bırakayım sizi, tamam hadi hadi.
Tamam yeter ya dayı var ya.
Dayı arabanın, dayı kamyonetin de var ha. Sen bilirsin ha bu işi.
Biniyorum ben.
Tabii lan tabii.
Dayı bunu kaça aldın dayı?
Dayı bu işi biliyor ya.
Efendim?
Dayı bunu kaça aldın dayı?
Bunu bak şu arkada bir tane turuncu var ya. Onun 2020 modeli bu. Hadi Allah.
Hadi görüşürüz dayıcım.
Alsana beni dayı.
Lan dur. Kaan bin şu arabaya.
Dayı dayı dayı. Senin aracı
Lan salın bir
Sütçü.
koyayım mı dayı?
çıkayım şuradan.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım. Dayı.
Kardeşim.
Tamam tamam sonra dur bekle.
<laughs>
<laughs>
Lan ne oluyor?
Dayı teşkilat gibisin ha.
Ama
Ya öf, sana inanamıyorum zaten
öyle bizde öyle. Lan takip et bizi.
Dayı.
pislik.
Maria fanların valla. Serhat.
Dayı. Ben de geleyim mi?
Ha. Serhat. Instagram'dan bir tane fan club aç oğlum.
Adam koşarak geliyor ama.
Lan manyak mısınız? Tamam. Serhat.
İzlemek istiyoruz.
Serhat.
İzlemek istiyor.
Efendim dayı.
Şu ileride var. Orada yapın oğlum.
Neyse, neyse tamam.
Gel. Ben sizi nereden aldım lan?
Neyse Umut tamam. Şu an Umut tamam kanka şu an şey yapıyorum.
Ev nerede? Ha.
Tamam.
Ha.
Beyler videoya abone like videoya like atmayı unutmuyoruz. Kanala abone oluyoruz.
Aynen.
Bugünlük rol videomuz bu kadardı.
<laughs>
Bir tık saçmaydı ama bizim dayı yani teşkilat gibi bütün mahalle onu tanıyor.
Olsun olsun. Güzel oldu.
Neyse hadi görüşmek üzere, bay bay.